İyi akşamlar. AKSA günlük grafik 30 Haziran'da yapmışım en son videosunu. 30 Haziran nereye? İşte şu an 10 Kasım'dayız. 10 Kasım nere? Bayağı olmuş yani, unuttum. Pek soran da yok. Muhtemelen pek izleyen de olmaz. Yani AKSA pek konuşulan bir senet değildir. 30 Haziran'da biz bunu düşen bir trendle takip ediyorduk. Aşağıda 14 lira civarındaki majör destek seviyesiyle takip ediyorduk. Orayı kırdı. Yürüdü. Yani oldukça da hızlı yürüdü. Ve bu yürüyüşüne de devam ediyor AKSA Akrilik. Şimdi tabi burada majör ortalamamız, yani en önemli desteğimiz artık 21 civarlarında, 20.80 civarlarında. Biraz hızlı gittiği için ara ara düzeltmeler oluyor sert Aksa'da. Bakın burada çok nadir de görülen bir şey oluyor aslında. Hani hacimlenmeden gidiyor. Muhtemelen tamam, çok büyük bir piyasa ilgisi yok ama satıcı da yok. Yani bir elde tutuluyor senet bir artık yatırımcıları tarafından. Çok fazla böyle satan olmadığı için de düzeltip düzeltip yoluna devam ediyor aslına bakarsanız. Yani buradaki durum bu. Çünkü bakın şöyle bir hacim var mı? Çok büyük artan bir hacim görüyoruz. Aslında normalde fiyat yukarı, hacim yukarı olması lazım. Sağlıklı olarak hep böyle isteriz. Yani o daha devamının yüksek ihtimal olduğunu işaret eder bize. İşte AKSA'da pek böyle göze batmadan kenardan kenardan gidiyor. Onun için düzeltmeler 20.84'lere kadar normal, doğal, olası. 20.84'ü aşağı kırıyorsa orada biraz daha böyle tedirgin bir piyasa olabilir. Satıcılar ağırlıklıdır deriz. 19.60 civarı ondan sonra destek olarak düşünürüz. Orası da kırılıyorsa biraz daha sevimsizleşir tabii işler artık. Niye 50 ortalamayı söylüyorum doğrudan, onu da ifade edeyim. 20.84 dememin sebebi de şu şimdi. 50 ortalama hiç kırıldı mı buraya gelene kadar? Kırılmadı. Yani bir momentum var. O 50 günün üstünde devam eden bir momentum. Düzeltmelerin oraya kadar olabildiği bir momentum. Onun için burada 50 ortalama doğrudan alınabilir. Hangisine temas etmiyorsa onu almaktır her zaman. Bakın şurada da benzer bir hareket yaptı mesela. Çok iyiydi. 7 liradan 17 liraya geldi. Harika bir verim, harika bir kazanç. 50'ye pek temas etmedi bile. Yani 20'nin altında bile çok nadir bir iki kapanış yaptı. Onun için hani burada da 50 gün çalışmış. Şurada da bir 50 gün artık bakılır. Şu anda bir miktar tabii düzeltme yapıyor artık. Yani biraz satanlar doğal. 8 ortalaması kırılmış. Çok bir uzaklaşma yok ama bir 10 kuruş kadar altına inmiş 8 ortalamanın. 23'ü de kırmış bugünkü hareketiyle. En kısa vadeciler o 22.40 desteğini de takip edebilir. Yani 20 günler genellikle düzeltmelerde destek görüyor ama şurada dikkatimi çekti. Yani AKSA 20'nin hafif altından da toparlayabiliyor. Yani 50 gün uzak diyenler mesela, bana uzak diyenler burada ne kullanabilir?
Yani 24 ortalama 22-10 civarlarını gösteriyor. Burası da kullanılabilir. Şimdi niye 24 ortalama onu da açıklayayım. Yani daha önce bakın bu akımın içine 24'ü delmemiş. Bir kere delmiş. Deldiği zaman da 50 güne doğru gitmiş grafik. Yani onun için bu böyle de değerlendirebilirsiniz. Yani tek bir ortalama, bunun doğrusu yok ya. Hangisine değmiyorsa veya deyip toparlıyorsa, yani küçük bir temas ediyorsa o ortalama seçilebilir. RSI tabii, RSI de çok yüksek bir seviyeden, yani 78'den geliyor düzeltme. Gayet normal. 61'e kadar gevşemiş. Yani 50'nin altına girmiyorsa çok sorun değil. MACD'ye bakıyorsunuz. O şu anda sat vermiş tabii bugünkü hareketle beraber. Yani tek başına göstergeler hep söylüyorum, bir önemi yok. Ama destek kırıldığı zaman işte sat MACD sat veriyor bilmem ne. Bunlar biraz sorun olabiliyor. Dolar olarak da bir bakalım. Şuradan değil de burası 2013'e almıyor. Yabancı yatırımcı var mı bilmiyorum arkadaşlar, ya da ne kadar var onu da bilmiyorum. Dolar olarak bakmamızın sebebi bu fiyatın üstünde bir fiyat var mı ona bakacağız. Yani bugünkü geldiği fiyat. Bakın döndüğü yer 2.58. Yani bir direnç noktası. Hemen şöyle biraz küçülteyim. Dolar olarak da 2.62 var yani yukarıda geçememiş orayı daha önce. Şuradan hemen alıyoruz onu 2013'ten. 2.62, 2.63, 2.60 olarak düşünebilirsiniz. Oraya da bakılır. Yani devam ederse bu akım 2.60'da da dönülür bir bakılır. Eğer dolar bazında da 2.60'da deviriyorsa bambaşka sulara yelken açıyor diyebiliriz. Onu da günlük hesaplayabilirsiniz. Yani doğrudan ya da dolar grafiğinde takip edebilirsiniz yine aynı yöntemle. Bunların dışında özel bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.